Stajyerlik günleri emekliliğe sayılır mı?
Vatandaşlarımız çırak ya da stajyer olarak çalıştıkları sürelerin emeklilik açısından işe yarar hizmet günü biriktirip biriktirmediğini merak ediyor. Çırak, stajyer, aday çırak ya da okullarda mesleki eğitim gören öğrencilerle ilgili olarak kısa vadeli sigorta kolları uygulanmakta. Kısa vadeli sigorta kolları şu demek. Türkiye Sosyal Güvenlik Sistemi'nde iki çeşit sigortalılık var. Birincisi uzun vadeli sigorta kolları, yani halk arasında bilinen ismiyle emekliliğe yarayan sigortalar. Bunlar uzun vadede karşılaşmanız muhtemel olan risklere karşı sizi koruyor. Örneğin ölüm, malullük ya da yaşlılık gibi. İkinci sigortalılık kolu ise kısa vadeli sigorta kolları. Kısa vadeli sigorta kollarına tabi olan sigortalılar ise kısa vadede karşılaşabileceğiniz risklere, yani örneğin iş kazasına, meslek hastalığına, hamile kalıp ya da hastalanıp çalışamaz hale gelmenize karşı sizi koruyor. İşte stajyer ya da çırak sigortası açısından bu çok önemli. Zira stajyer ve çırak sigortalarına tabi olanlar yalnızca adlarına kısa vadeli sigorta kolları primi ödenen kişiler. Türkçeleştirelim. Yani bu kişilerin emekliliğe yarar günleri birikmiyor. Vatandaşların çokça merak ettikleri ve sorduklarının aksine bu konuyla ilgili bir düzenleme yapılması şu anda gündemde değil. Kanuni değişiklik gerektiğinden de düzenleme yapılmasının zor olduğunu belirtelim.